Hepinize selamlar. Yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu sefer anahtarını kolumuzda taşıdığımız bir skuterla birlikteyiz. Zontes 250e enine boyuna detaylıca anlatacağım. Şimdi siz motosikletin detay görüntülerini izleyin. Bu arada videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen başlıyoruz. Zontes 250e ile birlikte izledik. Kanalımızda ilk Zontes incelemesi. Çok uzun zamandır da istediğiniz bir markaydı aslında. Yine çok merak edilen bir maxi scooter'la birlikteyiz. Zontes 250e. Motosikleti anlatacağım ama şöyle bir kopya hazırladım kendime. O kadar çok özelliği var ki unutmamak için not almak zorunda kaldım. Normalde doğaçlama takılırım bilirsiniz. İncelemelerde çok böyle kağıtla notla falan çıkmam. Ama dediğim gibi çok fazla özelliği var. Şimdi motosikleti anlatacağım ama öncesinde size Zontes'ten bahsetmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi kanalımızın ilk Zontes incelemesi. Kısaca Zontes firmasından bahsetmek gerekirse 2013 yılında Çin'de kurulmuş bir motosiklet üreticisi. Daha önce birkaç farklı distribütörle ülkemizde yer almaya çalıştı ama çeşitli sebeplerden tam olarak tutmadı ya da oturmadı, bir şeyler yanlış gitti diyebiliriz. Şimdi 3 ya da 4. distribütörü RKS distribütörlüğünde satışa sunuluyor. Ülkemize geliyor diyelim. Zontes çoğunlukla estetik, tasarım ve teknoloji odaklı bir motosiklet üreticisi olarak bilinir. O bilinir özelliklerini de bu motosiklette sıkça göreceğiz. Şimdi detay detay anlatacağım. Ben anlattıkça size vay anasını o da mı varmış, bu da mı varmış diye şaşıracaksınız. Çünkü ben kullandığımda da hani rahatlığı, gidişi, duruşu bir tarafa, üzerindeki donanımları da gerçekten cezbedici. Hemen başlıyoruz anlatmaya ön taraftan. İlk defa Zontes kullanıyorum bu arada. Zontes'in iyi bir marka olduğunu zaten biliyordum. Ama dediğim gibi ülkemizde çok fazla tutunamadı. Ya bir şekilde olmadı yani çeşitli sebeplerden dolayı. Distribütör değişti, o şu oldu, bu oldu derken şimdi RKS distribütörlüğünde, RKS'de daha önceki RKS incelemelerimde söylemiştim. Yeni bir oluşum içerisinde iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Piyasadaki motosiklet kullanıcısı artması vesilesiyle biraz daha premium segment hizmetine geçiyor diyebiliriz. Bunun için de tabii yeni atılımlar, yeni yatırımlar yapıyor. İşte Zontes'i getirdi, QJ'yi getirdi. Kendi modelleri daha böyle kaliteli haline getirdi. Daha kaliteli ürünler satıyor. Satış sonrasında da yatırımlar yapmaya başladı. Tabii bu bir anda olabilecek bir şey değil. Önümüzdeki süreçte daha iyi hale geleceklerini umut ediyorum.
O zaman hem tüketiciler için hem ülkemiz için hem RKS için çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben ilk defa Zontes kullanıyorum ve bu kadar keyif alacağımı düşünmemiştim. Daha önce 350 cc olarak gelen bir model. Kasa aynı ama artık 250 cc olarak geliyor. Yani tahmin ediyorum vergi dilimiyle alakalı olabilir. Biliyorsunuz 250 cc üzeri farklı vergi dilimine giriyor. Şu anda 250 cc olarak satışta. Tasarımla başlıyoruz dedik. Ön taraftaki tasarım gagası burnu varmış gibi. Altta da böyle çoğunlukla süper sportlara takılan, ekstra takılan aksesuarlara benzeyen bir ağzı var. Aydınlatmalarımız led aydınlatma. Hem arka hem ön. Arka tarafa gelince özellikle sinyaller falan animasyonla onları göstereceğim. Ama şu gündüz farımız da açıldığı zaman animasyon olarak açılıyor. Sağda solda üçer tane, yani 3'ten 6 tane mercek led farımız var. 2 tanesi gündüz far, aynı zamanda kumanda kollarından kısa far haline de geliyor. Aç kapa yapabiliyorsunuz yani farları. Yukarı doğru çıktığımızda yukarıda yine bizi teknolojik donanım karşılıyor. Hemen şöyle motoru çalıştıralım. Düğmeye basıyoruz. Yukarı ve aşağı olarak iniyor. Şimdi arada durmuyor. Yani keşke böyle istediğimiz zaman basıp da böyle vız vız istediğimiz yerde durdurabilsek. Bir basıyorsunuz komple aşağı, bir basıyorsunuz komple yukarı çıkıyor. Bayağı da geniş bir tasarım. Sallama, ses, trim sesi, ne bileyim bir dengesizlik falan yaratmıyor. Güzel de bir aerodinamiği var ayrıca. Geldik ön panele. Burada anlatacağım yine bir sürü şey var sizlere. Bu elimdeki, daha doğrusu bileğimdeki gördüğünüz anahtar var dedik. Bununla çalıştırıyor dedik. Herhangi bir anahtar girişi, kilit, şu bu yok. Bunu bileğinize takıyorsunuz. 1,5 metre çapında yakında olduğunuz zaman 1,5 metre mesafede algılıyor. Şimdi burada bir kırmızı açma kapama tuşumuz var. Buna basıyoruz. Kontağı çevirmiş oluyoruz bir nevi. Göstergede ekran geliyor. Büyük bir TFT ekranımız var. Ekrana ayrıca geleceğim ama şurayı bir anlatayım dedim. Buradaki tuştan bunu indirip kaldırıyoruz dedik. Bak basıyorsunuz, inip kalkıyor. Bunun dışında burada selektörümüz var. Uzun kısa dörtlümüz var. Kornamız ve sinyalimiz. Set ve mod tuşlarımız var. Göstergeyi ayarlıyoruz. Burada da altta elcik ısıtmamız var. Üzerinde orijinal olarak geliyor. Kademeli olarak elcik ısıtma açabiliyorsunuz. Farı buradan açıp kapatabiliyorsunuz ama şöyle bir özelliği var. Sadece farı açıp kapatmıyorsunuz. Kumanda kollarının da ışıklandırmasını açıyorsunuz. Çalıştırınca oluyormuş. Hatta çalıştıralım, sesini de dinletelim. Motorun sesini de umarım duyuyorsunuzdur buradan. Şimdi çalıştırdığımızda şuradan yakınlaşabilir misin kamera? Şuradan farı aç kapa yapabiliyoruz. Buradan açtığımızda da kumanda kollarında güzel bir kırmızı led, geceleri yani akşam sürüşleri çok tatlı bir ambiyans oluşturuyor bu ön tarafta. Burada da motorumuzu kapattığımız switch'imiz var.
Fuel'e basıyoruz. Burada yine kabloyla sabitlemişler. Sağa sola düşmesin diye, kaybolmasın diye buraya sabitlemişler. Bunu asacak bir yer yok. En azından kablo takmışlar. Yakıt depomuz 12 litre, 100 kilometrede fabrika verisi 3,5 litre yakıt verisi vermişler. Seyahat'a bastığımızda da burası açılıyor. Kocaman bir sele altı var. Web sitesinde iki tane kask sığdığını söylüyor. Burada ufak bir bölme koymuşlar. Avadanlık koymuşlar. Burada aydınlatmamız var. Şöyle bir detay yapmışlar. İçine kaplama koymuşlar ki bir şey falan koyduğunuzda ses yapmasın. Bak bunlar güzel bir ayrıntı. Buradaki bölmeyi yine çıkarıp takabiliyorsunuz. Güzel bir ayrıntı. Aydınlatma da çok iyi olmuş. Burada da bir amasör sistemi koymuşlar ki bu şekilde rahatça kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Motosiklet çalışıyorken uzaklaştığınızda ötmesi lazım. Evet. Uzağa gittiğinizde ötüyor, hatırlatıyor size. Tekrar geldik. Kendi kendini kapattı. Tekrar açtım. Gidon kilitlemesine kadar elektronik. Şimdi basılı tutuyorum. Kapattım. Gidonu çevirdiğim anda şu anda kilitli. Gidon kilitlendi. Yine bu kırmızı tuşa bir kere bastığımızda çat diye açılıyor. Yani her şeyi elektronik olarak, şaşırdın değil mi? <laughs> Her şeyi elektronik olarak yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir özelliği daha var. Bu gördüğümüz gidonu şuradan açarak aşağı yukarı boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bak buraya da gelelim. Şöyle oturduk. Ben 1.70 boyundayım. Şimdi şöyle oturduğunuzda gidon aşağıda mı kaldı, yukarıda mı kaldı hiç dert değil. Buradan açıp yukarı aşağı kademeli olarak kendi boyunuza göre ayarlanıyor. Hatta şu ortaya böyle bir aparat koymuşlar, kapak koymuşlar. Bu kapağı çıkarıyorsunuz, yanında başka bir aparat veriyor. Burası delikli halde. Onu takıyorsunuz. Oradan da telefon tutucu, navigasyon takabileceğiniz bir boşluk açıyor size. Bu parçayı kullanarak navigasyon şu bu takabilirsiniz diyor. Ama siz de diyorsunuz ki navigasyon falan takmama gerek yok. Zaten ben telefonumun ekranını tamamen göstergeye yansıtabiliyorum. Buraya ekstra navigasyona gerek yok diyorsunuz. Uygulamadan daha önce farklı videolarımda göstermiştim. Uygulamadan telefon ekranınızı göstergeye tamamen yansıtıyorsunuz. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Hızlıca göstergeyi de göstereyim. Burada 1 ve 2. sayfalara gelerek odonuzu, tribinizi, ne kadar mesafeniz kalmış, ortalama ne kadar yakıyor, aklınıza gelebilecek her şeyi gösteriyor. Ayrıca akü voltajını gösteriyor. Hemen altında da lastik havalarınızı gösteriyor. Alman çipleriyle donatılmış bir sistemle beraber lastiğin havalarını gösterdiği gibi arka ön, bir de lastiklerin sıcaklığını gösteriyor. Bunları da görebiliyorsunuz özellikle. Şimdi set tuşuyla da giriyorsunuz içeri. Aklınıza gelebilecek yine tüm ayarları gösteriyor. Sizlere her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ki maalesef Türkçe menüsü yok. İngilizce ya da Çince olarak her şeyi buradan ayarlıyorsunuz. Bir S modumuz var. Bir de E modumuz var. Biraz yakıt tasarrufu sağlayan bir mod diyebiliriz. E modunu aldınız siz 7000 devire kadar E'de gidiyor. Ama eğer 7000 deviri geçerseniz motosiklet otomatik olarak S modunu alıyor. O da işte dediğim gibi SE yakıt tasarrufu sağlayan bir sistem. Ama göstergede aklınıza gelebilecek her şeyi görebiliyorsunuz.
Özellikle telefonda göstergeye yansıtabiliyorsunuz.
Motosikletin manevra kabiliyetini de beğendiğimi söylemek istiyorum. Yani büyük görünen, büyükçe bir motosiklet aslında, bir maxi scooter. Ancak aralardan geçerken sizlere o 100'lük 125'lik scooterlar var ya, onların kolaylık hissiyatını veriyor. Yani onlar gibi kolayca aralara girip çıkabiliyorsunuz. Onun pratikliğini hissettiriyor ama tabii gücü vesilesiyle de rahat bir kullanım sağlıyor, dengeli bir kullanım sağlıyor. Ağırlık merkezinin dengesi itibariyle aralardan da keyifli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum bu arada. Hemen yol verdi beyefendi. Manevrası da çok iyi. Şimdi durduğumda gösteririm. Sağa sola gerçi aralardan geçerken gördünüz ama aralardan geçerken manevra kabiliyeti kendini hissettiriyor. Şuradan hop, şu önümüzdeki çok tehlikeli işler yapıyor benim gibi. <laughs> Şu aradan gidelim. O hanımefendi, nereden öğrendiniz böyle kullanmayı? Şaşırtıyorsunuz. Ne var orada? Yol çalışması mı? Bak, kullanımı çok pratik motosikletin zaten, hani anlatmama da gerek kalmıyor, görüyorsunuz.
Şimdi ön konsol bitti mi? Bitmedi. Şimdi şurada kapağımız var. İçeride de bir kapaklı USB girişimiz var. Bu buradan böyle kapanıyor. Yani buraya ne konulur bilmiyorum ama hani telefon falan diyeceğim ama telefon sığmaz ama böyle bir şey yapmışlar. Burada bir küçük torpidomuz var. Bitti mi? Bitmedi. Burada bir torpidomuz var. Ama buradaki torpidomuz şöyle. Hemen şöyle göstereceğim. Dirseğime kadar giden kameramanın surat ifadesi şu. Ben bu kolumu sıktıkça şöyle yapıyor bak. <laughs> Gidiyor. Şimdi şöyle baktığımızda şu kadar bir giriş var. Yani şöyle bir detay var. Bir şey koyduğunuzda zemininde yumuşak plastik var. Kaplama. Yani bir şey falan koyarsanız ses yapmasın diye zemine kaplama döşemişler. Bitti mi? Ön taraf bitmedi. Şimdi bu tarafa geliyoruz. Bu da yine çok uzun. Ve bunun zemininde de yine plastik bir kauçukla döşenmiş ki bir şey koyarsanız ses yapmayın diye. Ve burada da yine hem Type-C, Tip C hem de USB girişi var. Yine su geçirmez kapaklı. Evet, şaşırmalara doyamıyor <laughs> kameraman. Şöyle de bir özelliği var. Bunu kapattığımızda burayı açabiliyorsunuz. Ancak burayı açamıyorsunuz. Burası kilitli. Ufak skuterlarda gördüğümüz fren kilidi burada kademeli olarak freni kilitleyebileceğiniz ki tasarımı da gerçekten güzel ve kullanışlı fren kilidi koymuşlar.
Çok güzel olmuş. Tek elle böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Aynalar gerçekten tasarım itibariyle, görüş açısı itibariyle, ya şu tasarım bile çok şık gerçekten. Yakından ben size görüntü koyacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tasarım ve işçilik, aynanın işçiliği ve arkaya hakim olma açısı muazzam. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi geldik seleye. Patron koltuğu halt etmiş yanında. Oturan adam için zaten bambaşka bir dünya bu sele kısmı ama artçıya bile, yani birçok motosikletin sürücüsünün rahatlığından çok daha rahat bir artçı selesi var. Bu arada boyunu da göstermek istiyorum. Binerek göstermek istiyorum. 76 santim sele yüksekliği var. Ben 1.70 boyunda bir sürücü olarak ayaklarım yere ikisi de değiyor. Bunu da göstermiş olayım en azından. Oturuş pozisyonu ve sele rahatlığı gerçekten çok iyi motosikletin. Şöyle ki şöyle oturduğumuzda zaten hacim olarak da büyük bir motosiklet. Ayağınızı isterseniz ön tarafa, isterseniz bu şekilde kullanabildiğiniz gibi bu sırt dayaması, yani o kadar etli ve büyük bir selesi var ki hem geniş hem uzun hem de sırt dayaması baya böyle sandalyede, hatta koltukta oturuyormuşsunuz rahatlığı veriyor. Sürüş esnasında da ön camın geniş olması, gidonun konumlanması, aynaların hakimiyeti ve selenin rahatlığı ve bel dayaması daha konforlu ve rahat bir sürüş sağlıyor. Bunların yanındaki süspansiyonlara da geleceğim. Bağımsız süspansiyon özellikle düşük hızlarda konforlu bir sürüş, yüksek hızlarda da dengeli bir sürüş sağlıyor. Hem süspansiyonların rahatlığı, frenlere de geleceğim, lastiklere de geleceğim birazdan. Takım haliyle arkadaşlar şov yapmış diyebiliriz. Bütün özellikleri yığmışlar, rahatlığı da vermişler. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Güzel tutamaçları yapmışlar. Demişler ki siz buradan tutuyorsunuz. Elinizden kayabilir ya da hanımefendiler hani tırnakları falan tam tutamayabilir. Biz demişler şu alt tarafa plastik kauçuk koyalım. Siz tutarken eliniz falan kaymasın, acımasın demişler. Arka tarafa geliyoruz. Arka tarafta da yine çok güzel bir stop lambası ve sinyal düzeneği var. Dörtlüyü açtığımızda ise kayar sinyalle çok şık bir arka tasarım görüntüsü de var diyebiliriz. Unuttuğum şeyler var mı? Evet var. Ayarlanabilir manetler var. Onu unutmuşum. Farın hemen üzerinde balık sırtı tasarım var burada. Keşke birazcık daha dışarıda olsaydı. Böyle yakın baktığınızda balık sırtını görüyorsunuz. Mavi renkte bir balık sırtı var. Biraz daha dışarıda olsaymış daha şık görünürmüş aslında. Oraya niye saklamışlar? Onu tam anlamadım. Yani şöyle çok güzel bir tasarım yapmışlar. İçeri saklamışlar. Yine unuttuğum bir özellik daha var. Motosiklette arkada ve önde kamera altyapısı hazır. Kameralar takılı gelmiyor. Ancak siz isterseniz buraya kamerayı takabiliyorsunuz. Hatta arkada da kameranın yeri var. İsterseniz taktırabiliyorsunuz. Kablo altyapısı hazır olduğu söyleniyor.
Şimdi hem sıfırdan yüzüne bakacağız hem de son hızına bakacağız. Kaç yapıyormuş bu motosiklet diye, ama öncesinde göstergeden bahsetmek istiyorum. Göstergede ne ararsanız var. Şurada set ve mod tuşlarından istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Göstergenin 4 tane arayüzü var. Şu set tuşundan girelim. Mesela simple arayüzünü kullanıyorum ben. Bir tanesini göstereyim. Şimdi Race'e inelim. Race'de böyle bir arayüz var. Hemen girdik tekrar.
Mesela Street'i göstereyim. Street'te böyle bir arayüzü var. Bu şekilde arayüzlerini değiştirebiliyorsunuz. Ekranınızı yansıtabiliyorsunuz dedim. Onu göstereceğim. Ekran yansıtmak için de Carbit diye bir uygulamamız var. Connection'a geldik, bastık. Şimdi ekranı yansıtacağım. Okuttuk. Join diyoruz, bağlan diyoruz, katıl diyoruz. Ekranı buraya yansıttık. Hemen şöyle çıkış yaptığımızda bak, ekran yansıttığımızda burada navigasyon direkt geliyor. Bu şekilde de kullanabiliyorsun. Navigasyon geliyor. Altta da benzin göstergesi, devrini, hararet göstergesini, akü voltajını, kilometrenizi, hızını, her şeyinizi buradan görebiliyorsunuz. Üstte navigasyon olarak. Bir de ekranı yansıt diyorsun, yayını başlat diyorsun. Ekranı buraya yansıtıyor. Telefonumuzun ekranını. Şimdi telefonun ekranı bu şekilde yansıtıyor ama bak istersek ne yapıyoruz? YouTube'u açtım. Benim bir videomu açtım mesela. Şöyle çevirdim. Bak ekranı çevirdiğim zaman YouTube'dan benim <laughs> videomu da buradan görebiliyorsunuz. Tabi bunları izleyerek ilerlemeyin güvenlik gerekçesiyle, çok güvenli değil ama bunu da yapabildiğinizi göstermek istedim. Şimdi biz şöyle yapacağız. GPS uygulamamızı açıyoruz. Bunu da cebimize koyalım. Yolu daha rahat göreyim diye biraz daha ileri geldim. Şu alttan kendi hızımızı göreceğiz. Üstten de GPS'in hızını göreceğiz. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3. Bakalım sıfırdan 100'e ya da sıfırdan 50'ye 60'a artık hesabını yaparız ya da ekrana numaratörü koyarım. Bakalım kaç yapacak ve son hızda ne olacak hep beraber göreceğiz. Evet, telefondaki GPS uygulamasına göre kilometreyi biraz saptırdığını söyleyebilirim. 116, 130, 117. Motorun kilometresi 142 gösterirken GPS 128 gösteriyor. 143'e 130. Tabi GPS de tam olarak %100 doğru veri vermez. 144 yaptık bu arada. GPS de %100 doğru veriyi vermez ama en azından böyle biraz sapsa da hızlar böyle biraz belli eder kendini diye bu şekilde bir karşılaştırma yaptım arkadaşlar. Hızımızı 100'e sabitleyelim, motorun hızını. 190, 10 kilometre. 10-12 kilometre aralığında bir GPS'te sapma olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi geldik teknik özelliklere. Tek silindir 250 cc boş enjeksiyon sistemine sahip bir motosiklet. 7000 küsür devirlerde 27 beygir güç üretiyor. Hani 250 cc klasmanında kimle kıyaslayabiliriz? X-Max'le kıyaslarsak ve Forza ile kıyaslarsak Forza ve X-Max 23 beygir, 23-24 beygir civarlarındaydı. Bu 27 beygir. Torkuna gelirsek 6000 devirlerde de 25 Nm tork veriyordu. İşte Forza ve X-Max'te 24 tork veriyor dersek emsal rakiplerine göre de yüksekte kalıyor diyebiliriz.
Özelliklerini anlatırken unuttuğum şeylerden bir tanesi, hatta çok önemli bir özellik, TCS. Motosiklette traction kontrol var.
Nasıl unuttum bilmiyorum. Ondan da bahsetmek istiyorum. Direksiyon kontrol var. Bir kere kullanırken premium hissiyatı veriyor. Hem tasarımıyla hem özellikleriyle keyifli bir sürüş hissiyatı var. Motosikletin oturuş pozisyonu çok rahat, çok da dengeli bir motosiklet. Sürerken keyif alıyorsunuz motosikletten. Bütün bu teknolojik özellikler size biraz premium hissiyatı veriyor.
Havada kararıyor yavaş yavaş. Anlat anlat bitmiyor. Biz anlatmaya başladığımızda güneş vardı arkadaşlar. Şimdi güneş battı. Öyle düşünün. O kadar çok özelliği var. Ben de hiçbirini atlamayayım. Detay detay size anlatayım istiyorum. Lastiklere, amortisörlere ve frenlere geldik ama önce frenlerden bahsedeyim. Jijuan kaliperler var. 4 pistonlu kaliperlerimiz mevcut. Tabii ki arka ön ABS. İyi bir fren sistemine sahip. Bu frenlerin yanında da iyi bir amortisöre sahip diyebiliriz. Ön tarafta 37 mm süspansiyonları, arka tarafta da sertliği yumuşaklığı ayarlanabilir çift amortisör koymuşlar. Sağlı sollu. Son olarak lastiklere gelecek olursak önde 14, arkada 15 inç lastik ebatları var ve lastik markası da CST. Hani diyenleriniz olabilir ki bu kadar özelliğin arasına hani daha iyi bir lastik beklerdik diyenleriniz olabilir elbette ama ben hep aynı şeyleri söylüyorum. Böyle sıcak havada, sıcak asfaltta rahatlıkla kullanılabilir. Problem çıkarmaz ama kış aylarında kullanacaksınız. Değiştirirseniz çok daha güvenli bir sürüş sağlarsınız. Bu arada su soğutmalı olduğunu söylemeyi unutmuşum. Motosiklet su soğutmalı. Videomuzun sonuna geldik. Zontes 250e'yi size detay detay anlatmaya çalıştım. Tüm özelliklerini anlatmaya çalıştım. Videonun başına söyledim ya, o kadar çok özelliği var ki unuttuğum bir şeyler varsa özellikle kullanıcı arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Motosikletin neyini beğendiniz, ne olmalıydı, ne olmamalıydı, bunları da yazabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa gel gel, unuttum dur. Unuttum. Arkadaşlar elcikler orijinal. Bak koca elcikleri unuttuk. Elcik koymuşlar. Enduro gibi adamlar buraya bir de elcik koymuş. Maxi Scooter'da bu ne alaka diyorsunuz? Ona kadar koymuşlar. Vallahi helal olsun. Tamam, bu sefer bitti. Kapattım. Hadi gidiyorum.